Tekrardan selamlar gençler, ben Deniz Yağız ve bugün sizlerle arkadaşlar sunucu tanıtım serimize tam gaz bir şekilde devam ediyoruz. Önüme yine kurucu geçti arkadaşlar. Bugün Discord'daki tayfamızla beraber, Discord'daki arkadaşlarımızla beraber yine güzel ve beğendiğimiz bir sunucuyu sizlere tanıtıyoruz. Bildiğiniz gibi arkadaşlar yeni bilgisayar almak istiyorum. Geçim derdi vesaire. Bana destek olan sunucuları bize destekliyoruz ve arada sırada videolarda bu şekilde gösteriyoruz. Tabii ki böyle şeyleri arkadaşlar sizlere söylemekten çekinmiyorum. Çünkü işin doğrusu neyse onu öğrenmeye hakkınız var. Bugün yine daha önceden girdiğimiz ve kontrol ettiğimiz güzel beğendiğimiz bir sunucudayız. Zaten bu sunucunun kurucuları arkadaşlar eskiden Türkiye'nin en büyük sunucularından bir tanesinin moderatörleriydi. Adamlar direkt oradaki deneyimleriyle beraber yeni bir sunucu açtılar ve şu anda da online'ı var zaten, göreceksiniz az sonra. Bu arada kardeşlerim hepiniz hoş geldiniz. Şimdi chat'e bakın. Hoş geldiniz. Adamın biri beş bin like istiyor. beş bin ne yaptın oğlum? Video beş bin izlenecek inşallah. Evet arkadaşlarımıza hoş bulduk dediler arkadaşlar. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz diyorum. Bugün sunucuda ufaklı troller yapacağız. Sunucuyu size tanıtacağım. Bu arada sunucunun I P adresini de açıklamaya bırakacağım. Şöyle sunucunun direkt girişinden başlayalım arkadaşlar. Buradan direkt sunucuya giriş yapılıyor zaten. Bu kısmı görebiliyorsunuz. Sol tarafta Factions, sağ tarafta da Skyblock var. İlerleyen zamanlarda yeni oyunlarda eklenecektir eminim o konuda. Şimdi en başta arkadaşlar ben Factions'tan başlayayım diyorum. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Ha, Factions'ta oynayan da varmış ha, ne dersiniz? Evet biz onayımızı aldık arkadaşlar, bizi onayladı. O zaman arkadaşlar buyurun gelin Factions N P C'sine bir tıklayın bakalım girebilecek miyiz? İnşallah otuz kişi bir anda girip sunucuyu çökertmeyiz. Evet önce siz girin ya da ben pusuladan girmeyi deneyeyim. Boom! Factions'a geldik arkadaşlar. Az sonra sizlere Factions'ı detaylı şekilde göstereceğiz. Ama önce arkadaşlarımızı bekleyelim. Tamam beyler neredesiniz? Burada kaç kişi var? iki, dört, altı. Lan nereye gidiyorsunuz? Dağılmayın, dağılmayın. Grubu bozmayın abi. Ben de turist kafilesinin lideri gibi oldum. Dağılmayın oğlum. Gel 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 gel. kırk beş kişi olduk yine ha. Yas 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 klay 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 klay. Tamam arkadaşlar bizim ekibi topladım, yine buraya geldiler böyle biriktiler burada. Ben o zaman slash warp'lardan direkt Factions'a bakmaya başlayayım. Lan P C çöktü yazıyorlar chat'e, bak bak bak. Evet warp'lardan başlamak gerekirse madenler kısmını görüyoruz gençler. Burada V I P'lere ve normal oyunculara göre madenler var. Ben size normal oyunculara göstereceğim abi bir fakir olarak. Kırılan blok diyor, dört yüz yirmi üç tane kırılmış diyor. Yenilenecek blok diyor. Ha sekiz dakika sonra yenilenecek diyor. Aa burada tam süresi ve ne kadar kırılan blok olduğu yazıyor. Şu an bende kazma falan yok ama siz Factions'a ilk başladığınız zamanlarda hazır kitler geliyor arkadaşlar sizlerin eline. Pat diye burayı komple kırabilirsiniz yani hızlı bir şekilde. Bu ham madde olayını birçoğunuz bildiği için burayı es geçiyorum ve devam ediyorum abi. Savaş alanları var arkadaşlar. İki adet savaş alanı var. Bir insanlarla bir versus bir atabileceğiniz bir ortam burada. Hani insanlarla P V P bile atabilirsiniz canınız isterse. Hatta aslında bu video onu yapabilirim. Ödüllü duello falan yapabiliriz şu an. Neyse dur onu milletin aklına çok sokmayayım. Şimdi benim cebimden yine para gidecek. Kaybedersem para falan vermem gerekiyor. Dur oraya girmeyelim. Burası büyük bir arena. Burada insanlarla versus atabiliyorsunuz. Ayrıyeten de normal bir versus bir duello atabileceğiniz farklı bir yer var. Burada atölye bölgeleri var. Atölye bölgelerini artık biliyorsunuz. Örs'ten arkadaşlar örs kullanaraktan eşyalarınızı yükseltebiliyorsunuz. Büyü bölgesinden de büyü basabiliyorsunuz gayet normal bir şekilde. E balıkçı bölgesinden de balık tutulduğunu anlatmama gerek yok herhalde. Asıl olay burada başlıyor. Burada orman bölgesi ve arsalar var. Arsaları göstermeyeceğim. Faction'da arsalar ne demek bilmiyorsanız eğer. Faction'daki arsalar aynı Creative'deki gibi kendi arazinizi yaratabileceğiniz, evler yapabileceğiniz bölge.
Evet, orman kısmına gelelim arkadaşlar. Orman kısmı arkadaşlar arsalardan farklı olarak P V P'nin açık olduğu bir yer. Burada insanlarla V S atabiliyorsunuz. Burası bomboş. Burayı kurucu abiler kendilerine almış. Biraz ilerleyince insanlara ve halka açık yeri görüyorsunuz. Zaten burada bizimkiler milletin poposuna vuruyor. Bak bak millete şaplak atıyorlar, görüyor musun? Biraz ilerlediğimiz zaman etrafta gerçek ormanı görmeye başlıyoruz. Buraya gelip kendiniz buradan arsa alıp kimsenin kıramayacağı şekilde evlerinizi, kalelerinizi yapabiliyorsunuz. Faction'ın asıl olayı arkadaşlar, Faction'da klanlar oluşturup klanları V S attırabiliyorsunuz. Normalde klana birini aldığınız zaman sürekli işte o bunu yapacak mı, bunu yapacak mı diye güven problemi olurdu. Ama burada klan sisteminde şöyle bir eklenti var arkadaşlar. Klanın yöneticisi eğer sizseniz klanınızdaki insanların ne yapabileceğinizi seçebiliyorsunuz. Mesela biz yayınlarda önceden Faction oynuyorduk ve klana bir sürü insan alıyordum izleyicilerden. Ve arsayı falan trollüyorlardı. Artık burada oynarken öyle bir sorunum olmayacak çünkü insanlara ne yetkisi verebileceğimi ayarlayabiliyorum. Mesela bazı kişileri builder seçeceğim. Onlara blok koyma yetkisi vereceğim. Bazıları işte savaşçı seçeceğim. Böyle koruma seçeceğim. Onlara kaleyi korumaları için yetki vereceğim. Şu tarz böyle bir kale yapacağız biz de ama bu dandik olmuş arkadaşlar. Öyle kale mi olur? Ben Osmanlı mimarisini yapacağım, göreceksiniz. Orman mantığı bu şekilde arkadaşlar. Zaten Faction oynayanlar normalde bilir ki evet V I P'ler bana teleport mu atıyor? V I P yürü git buradan. Boss bölgelerini göstereyim size arkadaşlar. Bosslar sunucuda gelişmeniz, kolay gelişmeniz için size özel yapılmış yaratıklar. Şu an içeri girmeye korkuyorum ama durun girin göstereyim bari. Abi burada ana burada birileri ölmüş abi. Bu benim eşyalarım orada. Az önce ben ölmüştüm burada. Burada arkadaşlar bir tane boss'umuz var. Bu boss şu an bana vuramıyor. Ben e, böyle güçlü bir moddayım. Bana vuramayacağı bir moddayım şu anda. Kimse vurmasın bana diye beni böyle game moda geçirdiler ama game modda gözükmüyorum. Saçma bir şey. Bu boss'u öldürerek bundan eşya kasabiliyoruz. Şu anda kırk kişi geldik buraya zaten. Vurun bakayım ölecek mi abi? Vur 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 vur. Yumrukla vurmayın. Kılıcınız bir şeyiniz yok mu? Şuna vurun da ölsün. Ölmüyor mu abi bu? Abi şunun ağzına ağzına bir vurun bakayım. Bunu öldürmemiz lazım arkadaşlar bizim. Bu bizden kaçamaz. Vur şunu. Vur. Tokatlayın oğlum bunu. Tokatlayın. Tokatla tokatla tokatla. Bak oğlum şu an çok sinirlendim ben. Vurun vurun. Ağzına ağzına vurun. Ağzına ağzına vurun. Poposuna poposuna da vurabilirsiniz. Ölmüyor mu bu? Beyler kılıcı olan yok mu? Kılıçla vurun, kılıçla vurun. Öldü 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 öldü. Bir sürü item çıktı üstünden. Lan itemleri ver, itemleri ver. İtemleri ver. Dağılın lan, dağılın lan. Aa, kim öldürdüyse o alabiliyor itemleri. Hadi alsın şimdi. Evet, anlatmaya çalıştığımız şey buydu. Buradan insanlar kasılabiliyor abi. Burası kasalar kısmı arkadaşlar. Buradan kasalar vesaire açabiliyorsunuz ki tıklayarak da kasanın içinden ne çıkabileceğini görüyorsunuz. Buralar klasik. Bir de eğlencede parkur bölgesi var abi. Parkuru bitirene ödül yok ama olsun. İlerleyen zamanlarda belki hep Allah eklerler diyecektim, beceremedim. Bu parkuru bitirene şey veriyorum. Ne veriyorum? Bir şey vermiyorum. Param yok. Ama parkuru bitirirseniz güzel olabilir yani. Ben bayağı tebrik ederim sizi. Evet, Faction bu kadar arkadaşlar. Son kez şunu söylemem gerekiyor. Bu sunucu bildiğiniz gibi bize reklam verdi ve ufak bir de ödül koydu arkadaşlar için. Şu anda sizin için slash yagizlol yazarsanız arkadaşlar size özel V I P ve bir sürü kasa anahtarı verecek. Ki V I P oldum mu? Şu an V I P olamıyorum. Ama siz bir yagizlol yazın bakayım, V I P olabilecek misiniz arkadaşlar? Slash yagizlol yazın bakayım. He, çık gir de yapmamız lazımmış arkadaşlar. Bak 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 V I P sayısı artıyor. Kaç tane oldu? dört tane oldu. beş, bir, bir daha geldi. Aa, biri daha geliyor. Oha bir dakika, V I P'ler artıyor. Aha parayı kastık gene. Paraları bana gönderin abi. Ben I B A N'ı bırakıyorum videonun altına. V I P'nin parasını direkt bana atın abi. Tamam, şakayı makayı bırakalım abi. Siz sonra buradan <laughs> V I P'leri alırsanız, oynayacaksanız, beğendiyseniz.
Bir de Skyblock'ları vardı. Skyblock'larına geçip Skyblock'larını gösterelim size. Lobiyi çektik, Skyblock'a giriyoruz. Bu arada sunucularda laglanma olmasın diye sırayla alıyorlar oyuncuları sunucuya abi. Direkt giremiyorlar. Hadi gelmenizi bekleyeyim sizin de. Boom, yavaş yavaş bizim tayfa geliyor arkadaşlar. Ben direkt buradan size biraz bilgi vermek istiyorum. Öncelikle Skyblock'ta arkadaşlar gene her sunucuda olduğu gibi oy verme sistemi var. Ve bu oy verme sistemini kullanırsanız iki yüz tane oy verildiği zaman sunucuda otomatik event başlıyor. Gökten arkadaşlar kafanıza elmas yağıyor. Yani ufak hoş bir detay olmuş. İnsanlar otomatik olarak eventi yapabilecekler. Yani hiç yetkiliye falan gerek kalmayacak. Burada ışınlanma noktalarını görüyorsunuz. Yani warplar abi. Lan çıkın önümden, bir şey göremiyorum. <laughs> Burada oyundaki rütbeleri görüyorsunuz. Başlangıçta direkt N P C koymuşlar yardımcı olmak için. Ada paneli görüyorsunuz buradan. Burada slash ahı yani pazar yerini görüyorsunuz. Buraya da ufak bir mini games eklemişler. Yazı tura. Şansınız varsa arkadaşlar parayı katlarsınız. Şansınız yoksa da artık batar gidersiniz. Ona yapacak bir şey yok. Bak bak buraya nasıl market yapılacak bunu eklemişler mesela abi. Slash warp'lara bir bakayım. Orada cobblestone generator falan nasıl yapılır onu koymuşlardı. Aynen bakın buraya nasıl yapıldığını koymuşlar. Buna tıklayıp görebiliyorsunuz. Mob kesebileceğiniz yerler var. Böyle zombi bir de hayvan kesebileceğiniz yerler var. Gene arenası, kasaları ve size bilgi veren ufak bir kısım var. Böyle bilgi menüsü var. Herkes için gayet kolay öğrenilebilecek, yapılabilecek bir şey. Bir de burada şey var arkadaşlar. İnsanlara oy vererek onları daha yüksek yerlere taşıyabiliyorsunuz. Mesela normalde sunucularda direkt ada leveliniz kaçsa öyle birinci oluyorsunuz. Burada direkt oy ver yazarak, is vote yazarak insanların adasını oylayabiliyorsunuz ve en çok oy alan ada burada birinci oluyor. Şu an sunucuda online yani oynayan insan yok. O yüzden burada da kapışmak çok kolay şu an. Ona göre de yakında bunlara ufak ufak ödüller verilmeye başlanacak arkadaşlar. Ben bu olayı çok sevdim. Sunucuda en çok kim aktifse, kim seviliyorsa ona oy veriyorsunuz. Yani bu bir nevi şey. Biz hani seçim yapıyoruz ya gerçek hayatta. Hani dört senede bir gidip sandığa pat diye basıyoruz ya. Onun gibi bir şey arkadaşlar. Bu bayağı ilgimi çekti. Evet, sunucu böyleydi. Arkadaşlar neredesiniz peki, ayıptır sorması. Neredesiniz? Bir bana söylesenize. Bak burada kırk tane insan var. Bunları ben görüyorum. Hayır, nerede? Kalanımız nerede? Bu arada burada da bir sürü V I P var. Yagizlol komutuyla direkt V I P alıyorlar. O zaman beyler gelin tek sıra halinde dizilin şurada abi. Neredesin? O zaman beyler gelin ana o doğduğumuz yer var ya. Oraya bir tek sıra halinde bir dizilin bakayım. Bir dizilin abi. Şöyle bir konuşma yapalım sizlerle. Ben şuraya balkon konuşması yapayım. Dur, fly açabiliyor muyum? Tamam, ben şimdi size balkon konuşması yapacağım. Aşağıda durun. Şurada balkon var. Balkon yok burada. Sıkıntı şu an. Tamam, balkon burası. Evet, balkon burası. Geçin şu öne geçin. Şu öne geçin abi. Evet, ben burada buranın sorumlu bakanı olarak size şu an konuşma yapıyorum. Evet, adamlar balkon yaptı benim için. Çok mantıklı. Evet, bakan ben. Evet, şu an size balkon konuşması yapıyorum. Lan balkondan düşüyorduk. Tamam tamam, balkonu o kadar şey yapma. Büyütme. Halkı göremeyeceğiz. Halkı. Evet arkadaşlar, söylemek istediğiniz bir şey var mı? Sohbet kısmına yazabilirsiniz. Discord'un okurum. Seviyorum lan seni demiş Enes. Enes çok kral adamsın. Teşekkür ederim. <laughs> Ne kadar zamanda P C alırsın mı? Lan dur, soru cevap yapalım demedim. Senin video söylemek istediğin bir şey var mı dedim. <laughs> Abone olun yoksa evinize gelirim diyor Kerem abi. Bak bunu unutmayın. Bu çok mantıklı. Korkup abone olurdum ben olsam.
<laughs> Güzel insanlara selam demişler. Tamam arkadaşlar, o zaman gelin sizin şöyle bir yanaklarınızdan öpeyim, böyle videodaki her kankamı da göstereyim, onlara da ayıp olmasın. Aşağıdan videoyu beğenip kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak arkadaşlar bana destek verebilirsiniz. Sunucuyu beğendiyseniz sunucuya gelebilirsiniz. I P sitesi ve Discord'un açıklama kısmına bırakıyorum. Videoya gelen bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyor. Sizler de katılmak istiyorsanız kendi Discord'umuza LoL ailesine gelebilirsiniz arzu ederseniz. O zaman değerli dostlarım, adımın da anlama geldiği gibi hayatınızdan hiçbir zaman gülücüklerin eksik olmayacağı bir gelecek dileğiyle. Hoşçakalın ve bay bay. Bitti.